Sen doktora götürelim biz abi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Abi geçmiş olsun.
Sağ ol.
Turan hocam.
Turan hocam geldi galiba da.
Yok, ilk defa geliyor. Seninle ilk defa tanışıyor.
İlk defa.
Macar Ali.
Memnun oldum abi.
<laughs> Ya seni doktora götürelim seni.
<laughs> Gideriz he.
Gitti mi sen doktora?
Gittim.
He?
Gittim.
Yenge nasılsın?
İyiyiz, hoş geldiniz.
Sağ ol, hoş bulduk, sağ olasın.
Emekler seni buluyor.
Allah razı olsun ya. İyi. Ne yapalım, problem ne?
Seni hiç rahatsız etmeyeceğiz biz. Senin bir ihtiyacın varsa biz onları gidereceğiz. Pazardan bir iş alacağın varsa, doktora gideceksen.
Gideriz beraber. Gideriz beraber ya.
Biz, biz seni gezdirmeye getirmedik.
Beraber.
İşin varsa onları halledeceğiz.
Biz gideriz. Beraber gideriz ya.
Nereye?
Çarşıya, pazara.
Yok, senin ihtiyacın varsa biz alıp getirelim diyorum. Sonralarda hiç kendini harap etme. Doktora gideceksen doktora götürelim.
Ya, adımız,
Öyle mi?
He, sor bakayım neden Macar Ali
adımız büyük bizim.
Tamam.
diyorlarmış.
Biz de o tarlasına gittiğimizde, meşhur manzaralı tarlasına gittiğimizde orada soralım. Masa başında soralım.
Evet.
Öyle yapın hadi.
Olur mu öyle yapalım?
Ama adamın hali yok, görmüyor musun ya?
İyiyim ben.
İyi, orada zoba yakar sıcacık iyi olur.
He?
Soba yakar, çay demlerim ben size.
İçeride güneşli gün otur.
Doktor böyle güneşli havayı tavsiye ediyor. Dışarı.
Bu hava iyidir abla. İçeriden daha iyidir bu hava.
Bu kaslarım böyle bağlı buralar şu an. Öksürdükçe çıban gibi acıyor.
E sen sigara içmiyordun.
Ne içmiyoruz ya, hala içiyoruz ha.
Az, a,
<laughs> Peki hocam, oğlum.
Hala ayrı boku yemeye devam ediyoruz ha.
Üç ay içmedi. Nasıl beş kilo beraber aldım, nasıl oldu? Yine başladı.
Antibiyotik de beş yüz miligram ağrı kesici verdi. Ağrı kesici beş yüz miligram olur mu ya? Bir de boğaz sprey verdi.
He, sen boğazdan falan tıkandı.
He. Üşüttük herhalde.
Neyse. Sen çoraplarını moraplarını giy.
Ya.
Sen bir giy, hazırlan bakalım.
Herkese merhabalar. Bugün Bursa'ya bağlı Orhaneli ilçesinin Karıncalı köyündeyiz.
Evet.
Macar lakaplı Ali abimizi ziyarete geldik. Ali abi buranın e, namlı şöhretli isimlerinden birisiymiş. Biz de duyduk. Kendisini ziyaret edelim dedik. Böyle güzel manzaralı, göl manzaralı e, bir yerde kendisiyle biraz sohbet edelim dedik. O sohbeti de kayıt altına almaya çalışacağız. Ali abi merhaba.
Merhaba.
Seni ziyarete geldik bugün.
Çok iyi yapmışsınız. Allah razı olsun. Çok sevindim. Ee, ben Ali Özdemir. bin dokuz yüz elli üç doğumluyum. Ee, yaş işte yetmiş bire giriyor. Buyur Şeker kardeşim söyle. Fikri kardeşimle e, üç beş sene oldu çalışalı, e, tanışalı. E, kanalınızın da fikrimce olması beni çok sevindirdi.
Eyvallah abi. Ali abi bugün biraz şanssızlık var. Hastaymışsın galiba, rahatsızmışsın.
Hastayım diyor. Üç günden beri. Bugün üçüncü gün.
Üçüncü gün.
He.
Evet, biraz grip var galiba, biraz üşütmüşsün herhalde.
Biraz grip var. Evet.
Ama bize bu şansı tanıdığın için ya da bir şekilde kabul ettiğin için teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol, var ol.
Ben de, ben de teşekkür ederim.
Buraya kadar geldik, bizi geri çevirmedin.
Teşekkür.
Önce lakabından başlayalım abi. Yani Macar kim, ne, nereden geldi bu Macar işi? Sen Macaristanlı mısın? Neden böyle?
Hayır. Ee, dedeme, şey, e, babama, e, babamın annesi Orhan Gazi'nin Cihan Köyü'nden, Boşnaklardan. Babama buranın yaşlıları Macaroğlu diye lakap takmışlar.
Hmm.
Maciroğlu diyecekken annesi yani macir anlamına e, Ma- Macaroğlu diye lakap takmışlar babama.
Tamam.
O zamandan beri Macarlar devam ediyor. Macar Ali, Macarlar.
Tamam. La, laka, lakap oradan geliyor yani.
Sülale böyle devam ediyor. Ha. Evleneli elli bir yıl oldu oğlum, elli bir yıl. Dört, üç kız bir oğlum var.
Üç kız bir oğlan.
He.
Torunlar?
on iki tane torun var.
On iki tane torun.
He.
Din, dinleneceksin mi biraz?
Yok.
İstersen bir su iç. Bir su iç.
İyi iyi.
He?
İyi.
İyi misin? Ali abi, Macar lakabının başka bir şey var mı? Başka bir tarafı ya da neden takıldığı ile ilgili bir durum var mı?
Ee, burada seksen üçte termik santral yapılıyordu. Ruslar yaptı burayı.
Tamam.
Ruslar yaptı. E, bacayı e, şeyler yaptı. Macarlar yaptı. Macar, Macar e, e, ustalar yaptı.
Macar ustalar.
Orada da beni e, söylemişler arkadaşlar. Burada da var bir Macar demişler. Adamlar burada beni termik santralın girişinde yakaladılar. Ama Macarlar bir görsen çocuklar var ya. Aynen benim gibi böyle cesur cesur. Uzun boylu, çakır gözlü, sarışın. Ya Macar, Macar etrafımı bir sardılar abi adamlar. Şaşırdım kaldım ya. Ben demişler burada bir Macar Ali var mı? Onu siz demişler arayın bulun demişler. Macar bu adam, Macar demişler. <laughs> Allah! Adamlar santralın girişinde beni bir durdurdular.
Ben şaşırdım. Benim sardılar etrafımı. Ama dört beş tane çocuk böyle hepsi. Macar, Macar da sizden demişler. Adamla anlaşamıyoruz ki. Ondan sonra
Macar Ali e, lakabı
Macar'ın lakabı Macarlarla tanışmış olduk.
tescil, tescillendi o zaman.
Tescillendi oldu yani.
Tamamen Macar olduk bu sefer.
Tamamen Macar olduk.
Bugün bugün biz de çok şanslıyız Ali abi. Güzel bir hava var.
Evet.
Manzara da on numara abi.
Evet, evet.
Yani buradaki kulübenin manzarası on numaraymış.
Evet.
Sürekli kullanıyor musun abi burası?
Burayı kullanıyorum ya. Ee, yengeyi tarlaya götürüyorum. O oradaki işlere bakıyor.
Tamam.
Ben de buraya geliyorum. Burada çevre düzenlemesini yapıyorum. Cevizden diplerini kazıyorum. Otunu düzenliyorum. Bir şeyler yapıyorum. İşi kurtardım, buraya geliyorum ben. Fikri Hoca da bilir ya. Yani yirmi dört saat buradayım yani. Buradan indim mi balığa iniyorum buraya. Balığa kaçıyorum.
İyi, çok. Balık çıkıyor mu bari abi?
Balık çıkıyor.
Balık çıkıyor. İyi. Balık çıkıyorsa güzel.
Burada
Ali abi şimdi bu bahsettiğin Çınarcık Barajı'nı bu Kocasu mu besliyor? Başka var mı?
tabii.
Kaynağı var mı başka?
Hayır, başka yok.
Tek kaynak.
Tek kaynak.
Ee, Ali abi sen Orhaneli yani Karıncalı köyü doğumlu musun?
Evet.
Bütün yetmiş bir yıl burada oldu değil mi?
Evet.
yetmiş bir yılı burada geçirdi.
Evet.
Burada genel uğraş alanı ne abi? İnsanlar nasıl geçiniyor?
<coughs> Yöremizdeki krom madenlerinden çalışan yaşlıların yüzde doksan dokuzu buralardan emekliydi.
Krom madenlerinden.
Krom madenleri. Orhaneli'nin krom madenleri çoktur. Orhaneli, Harmancık.
Senin emekliliğin nereden abi?
Benim e, emekliliğim sigorta numaram bin dokuz yüz yetmiş birde başladı. Ee, önce babam şeye verdi beni. E, yetmiş iki senesinde kaportacıya verdi. Bursa'da.
Termik santralin bu köye faydası olmadı mı abi?
E, çalışanlar var gülüm şu an.
Yok, o devlet zamanında.
Devlet zamanında da vardı çalışanlar.
Evet.
E, yirmi dokuz sene bu santralde çalıştım abi. yirmi dokuz sene.
Oo, bayağı çalışıyor. Evet Ali abi.
Efendim gözüm.
Bizi yeni güzel bir noktaya getirdin abi. Burası neresi?
Burası Karıncalı Göleti.
Karıncalı Göleti.
Evet.
Diğer peki daha önceki gölet neydi abi?
Aşağıda gittiğimiz yer Çınarcık Barajı'ydı.
Çınarcık Barajı.
Evet.
Burası Karıncalı Barajı.
Karıncalı Göleti.
İyi.
Gölet burası.
Gölet.
Gölet burası, sulama göleti.
Sulama göleti. Sadece sulama göleti.
Sulama. Evet, sulama göleti.
İyi, çok güzel. Burası da çok güzelmiş abi ya.
Abi bizim e, doğanın her tarafı güzel. İnsanlar güzel değil. İnsanlar kirletiyor oğlum doğayı.
Evet. Bu bizim gerçekten toplumsal bir yaramız Ali abi. Sıkı.
Toplumsal yara ne demek ya?
Evet. Gerçekten çok sıkıntı. Yani bu kadar güzellikleri e, kirletmeyi başarabiliyoruz.
Toplumsal yara ne?
Evet. Ali abi seni Bursa'ya taşıyalım biz ya. Deseler ki ya Bursa'ya taşıyalım. Gider misin oraya?
Hayır, gitmem abi.
Burası güzel değil mi?
Buradan, buradan bir yere gidemem abi. Bursa'da benim dairem var.
Ali abi bu Ali abi burada doğmuş, burada büyümüş. Bursa'ya gider mi ya?
Ya Bursa'da benim dairem var ya. Şimdi lüks bir yerde ya.
Tamam.
Gitmem abi.
Gitmem.
Kirada şimdi orada.
Geçen sene hanıma dedim ki dedim, biz de şehirli olalım dedim ya. Çıkaralım kiracıyı dedim. Komple donatalım oraya, oraya biz de gidelim yaşayalım. Mümkün değil.
Güzel. Evet, bugün e, yayına ilk başladığımızda aşağıda senin kulübenin orada hava güzeldi Ali abi. Ama hava bozdu biraz, ayazladı galiba.
Abi burası yaz kış böyledir bu göletin olduğu yer.
Ha, tabii.
Yaz, yaz kış burası böyle keser böyle burası keser keser.
Ya diğer evet diğer taraf biraz daha aşağıda kalıyordu.
Ha aşağıdaydı bu.
Derede, derede kalıyordu. Orada hava güzeldi ama burada biraz esmeye başladı hava.
Burasının havası ya Bursa'da Bursa'nın havasından burasının havası gibi değişik hava hiçbir yer yoktur.
İnsanı üşütüyor. Linyit kömürü kullanılıyor buradaki termik santralde.
Yani evet.
Mermer ocakları da var.
Evet. Tamam, mermer ocakları da var zaten.
Mermer ocaklar. Bu santrala göre yaptı zaten Ruslar.
Tamam.
Buranın kömürüne göre yaptı Ruslar şeyi, e, santralı.
Santral. Yeraltı zenginlikleri açısından e, burası gerçekten zengin bir yer. Kaldı ki e, bahsettiğimiz gibi mermer ocakları, mermer ocaklarının yanı sıra krom madenleri ile ilgili yine ocak, birkaç tane ocak var. Bunun yanı sıra yine zaten malum olduğu üzere Orhaneli Termik Santrali var. Termik santralinde de linyit kömürü kullanılıyor.
Evet.
E, burası ama yani madenciliğin yanı sıra e, gördüğümüz kadarıyla burada bir de tabii e, yağışı, karı iyi alan bir yer ve doğal güzellikleri de orman açısından da, orman örtüsü açısından da, doğal güzellikler açısından da güzel bir yer burası. Sevgili takipçilerimiz, bu videonun kapanışını Karıncalı Köyü'nün üzerinde bulunan Çavdar Tarlası olarak adlandırılan piknik alanından yapmak istiyoruz. Şimdi burada Fikri abiyle birlikte ve bizi bugün misafir eden Macar Ali abimizle birlikte sizinle vedalaşıyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Tekrar görüşmek ümidiyle.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Fikrimce ekibini, geziyorum ekibini canı gönülden kutluyorum. Fikrimce geziyorum ekibini canı gönülden kutluyorum. Beni buraya ziyaret ettikleri için, köyümü tanıttıkları için.
Görüşmek üzere.